Sanatçı e, arkadaşımız var.
Joan Baez dinlemiş miydin daha önce?
Tabii ki canım.
Devamlı dinle, dinliyorsun değil mi? O tür.
John, sadece Joan Baez de yok. Tanita Tikaram, Tracy Chapman, Inti Illimani, Tanita Tikaram, Inti Illimani, Inti Illimani, bu Şilili bir grup var.
Tanita? Ha, Tanita Tikaram, evet. Kim? Inti Illimani, Şilili bir grup, evet.
Evet, evet.
Onların yanında mı çıkacaksın sahneye?
Birçok sanatçı var ama ben sadece bunları biliyorum.
Neden seni seçtiler? Yani neden sen oldun?
Ya orada çalışan, e, dört yıldır UNESCO'da <laughs> çalışan bir arkadaşım var. Onun sayesinde oldum biraz. <laughs>
Yani sana işi bağladılar anlayacağın yani.
Yani öyle de olmuş olabilir.
Bak neden UNESCO'ya seni seçtiler John Baez? Bir arkadaş vasıtasıyla şimdi.
Ama doğrusunu söylüyorum canım.
Bizim bir arkadaş var, o da işte şeye bakıyor, su getirip götürüyor.
Doğru, yalan, yalan mı söyleyeyim? Beni çok beğenmişler, müthişmişim falan diye çağırdılar.
Yok. Yani onun için değil mi? Yani Türkiye'den Yavuz Bingöl'ü çağıralım diye değil de bir arkadaşım bağladı işi sahiden.
Bir arkadaşım C D'lerimi götürmüş. Adamlar da yaptığım müziğe bakmış, gö-, dinlemişler.
Evet.
Ça-, tabii şurada böyle bir şey daha var. Ee, UNESCO'nun dünya çapında yapacağı bütün, e, konserlere, etkinliklere ben e, gönü-, gönüllü destek, e, sundum. Ücretsiz, hiçbir ücret talep etmeden gideceğimi söyledim. Bu da çok önemli bir etken tabii.
Evet.